فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَّبَ بِآيَاتِ اللّٰهِ. Ya Rab, Ya Rab, Allah'ım bizi onlardan eylemesin. فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَذَّبَ بِآيَاتِ اللّٰهِ وَصَدَفَ عَنْهَا سَنَجْزِي الَّذ۪ينَ يَصْدِفُونَ عَنْ آيَاتِنَا سُوءَ الْعَذَابِ بِمَا كَانُوا يَصْدِفُونَ. Şu ayetlerimizi yalanlayanlar, dışlayanlar, kabul etmeyenler, yüz çevirenler, inkar edenler, bunlar var ya bunlar, bunlardan daha zalim kim olabilir Allah diyor. Kim? Bunlara alçaltıcı, zillet verici bir azap tattıracağız Allah diyor. Niçin ya Rabbi? Bima kanu yasdifun, yüz çevirdiklerinden dolayı. Resul geldi, hak gelmiş, her şey belli, hüccet oluşmuş. Şimdi günümüzde yüz çevirmiyorlar mı? Müslüman bildiğimiz yıllardır filmleriyle büyüdüğümüz insanlar. Değil mi? İsmi peygamber ismidir. İlyas, İlyas Salman. İlyas Salman, Zeki Alasya ve diğerleri. İnkar etmiyorlar mı? Biz Müslüman olarak biliyoruz. İsmi İlyas, peygamber ismi. Peygamber ismi olsa ne yazar? Ne yazar? Diyor ki ben cennet cehenneme inanmıyorum. Cehennem, cennet cehennem olsa, yani o, o, olsa ben cehennemi tercih ederim. Zebaniler beni yaksın diyor. Öyle. Korkma, seni yakacaklar. Korkma. Alay et bakalım. Hatta birkaç gün bu dünyada yaşamak isterim diyor. Ölümden korkuyorum diyor. Yıllardır filmleriyle büyüdük biz. Ya. İşte bu insanlardan daha zalim kim olabilir Allah diyor. Bu bir misal. Bunu çoğaltabiliriz ama özet olarak biz dün bu derste değindik. Özet olarak. Bu insanlardan daha zalim kim olabilir Allah diyor. Kim? İşte bunlar ve bunun gibi insanlar hel yanzuruna illa en te'tiyehul melâiketu ev ye'ti rabbuk hel yanzuruna illa en te'tiyehumul melâiketu ev ye'ti rabbuk. Ne bekliyorlar bunlar? Meleklerin gelmesini mi bekliyorlar? Yani ölüm meleği gelip onlar ruhunu böyle gabzedip almasını mı bekliyorlar? Yahut da melekler gelip azabı böyle getirip yeryüzünü alt üst etmeyi bekliyorlar. Ne bekliyorlar iman etmeleri için? Veyahut da ev ye'ti rabbuk, veyahut da onları yoktan var eden Allah'ın gelmesini mi bekliyorlar? Bizzat Allah'ın gelmesini bekliyorlar. Ne bekliyorlar bunlar? İman etmeleri için.
Ev ye'ti ba'du ayati rabbik. Veyahut da Yüce Allah'ın bazı ayetlerinin gelmesini bekliyorlar. Geldiler zaten. Mucizeler. İman edin. Yevme ye'ti ba'du ayati rabbik. Ama bilin ki, bilin ki ey kafirler, ey inkarcılar, ey la ilahe illallah Muhammedun Resulullah çizgisinde olmayanlar, bilin ki eğer bu Allah'ın bazı ayetleri, mucizeleri, yani azapları gelse diyor, o zaman la yenfa'u nefsen imanuha lem tekun amanet min kabl. Daha önce iman etmemiş kimselerin imanı kabul edilmeyecek. Son nefeste. Bunu böyle bilin. La tenfa nefsen. Hiç.